Batmaz. Evet. Şimdi biz bunun ee, ben bunu sözlerini söylemeyeceğim arkadaşlar. Zaman zaman kendi şarkılarımı da öne koyacağım ama şu anlık oyunculuk yapmak istedim. Yani başka bir şarkıdan çaldım da yani bu bu şarkının sözlerini söylemeyeceğim. Sadece şeyini söyleyeceğim. Yani şeyini çalacağım. Bakın neden. Sözleri yok. Yakında Ceviz Adam Şip Şap Şop diye bir şarkı var. Onun da akustik sözleri gelecek. Neyse videomuza geçelim. Evet böyle. Arkadaşlar gökkuşağı metnimiz bu kadardı. Ama ben sizin için sözlü bir şarkı. Bunun adı ne? Biliyor musunuz? Masal. Salih Aydoğan. Sözlü müzik. Dağlar ardında bir orman varmış. Orada bütün bütün hayvanlar mutlu yaşarmış. Bir insan gelmiş. Ne çok ne kadar da zalimmiş. Yağmur yağmış, güneş açmamış.
O zalim sonunu gören olmamış. Evet arkadaşlar, birazcık kötü çaldım, pardon. Daha yeni yeni öğreniyorum maalesef gitar çalmayı. Ee, yani böyle beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. O zaman videomuzun sonuna geldik. Biraz kısa bir video oldu. Bir, da, bir dahaki gün vlog videoları gelebilir. Siz yine takipte kalın. Vlog videoları bu arada çok eğlenceli olacak. Parkta diğer arkadaşlarımla da oynayacağız. Saklambaç, körebe oynayışımızı göreceğiz. Düzenli video atamıyorum, pardon. Bunun için özür dilerim. Biraz da kendimi tanıtmak benim benim tanımak isteyenler like atsın. Beni tanımak istemeyenler abone olsun. Tamam mı? Bir dahaki videoda ya vlog ya da işte ee, ya vlog ya da kendimi tanıtma videosu atacağım. Yaşımı, ismimi, yani derinlemesine öğreneceksiniz benim ismimi. Benim ismimi, yaşımı derinlemesine öğreneceksiniz benim. Günde neler yaptığımı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarzda içerikleri kaçırmak istemiyorsanız alttan alttan konuşamadım. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.